Galatasaray Kulübü, futbolcuları Barış Alper Yılmaz ve Abdülkerim Bardakcı ile ilgili ortaya atılan iddialara ilişkin suç duyurusunda bulunacaklarını bildirdi. Konuya ilişkin Galatasaray'dan yapılan açıklamada şu ifadeler yer aldı: yaptıkları haberlerde futbolcularımızın adını kullanarak algı manipülasyonu yapan basın yayın organları ve şahıslar hakkında İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığına suç duyurusunda bulunulacaktır. Savcılık tarafından yalanlanmış olmasına rağmen, bu tarz haberlerle basın ahlakı ve etiğinden zerre nasibini almamış kurum ve benzerleriyle hukuki mücadeleyi de sonuna kadar sürdüreceğiz. Galatasaray Spor Kulübü olarak, gerçeklerin çarpıtılmasına, futbolcularımızın itibarsızlaştırılmasına ve etik değerlerin istismar edilmesine asla izin vermeyeceğiz. Ne olmuştu? Bahis soruşturması kapsamında tutuklanan Metehan Baltacı'nın telefonundaki yazışmalar sonrası Barış Alper Yılmaz ve Abdülkerim Bardakcı hakkında İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından inceleme başlatıldığı iddia edilmişti. Başsavcılık daha sonra söz konusu iddiaları yalanlamıştı.